Merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni serimiz olan normal survival oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben oyuna başladım ve başladık işte. Arkadaşlar ben burada biraz dolaştım. Ondan dolayı acıktım. Burada yaşayacağım arkadaşlar. Şimdi anlatayım burada olayımızı. Buraya çok güzel yapılar yapacağım arkadaşlar. Şimdi şu alt tarafı şöyle bir köprü yapabilirim. Veya şöyle de şöyle. Ondan sonra bunların şeylerinden böyle şu ne denir ona? Merdiven yapabilirim. Ve buradan da böyle bir geçiş yolu yapabilirim. Ama çok zor ve yapmayacağım. Anlatınca biraz zor yani. Bir gezelim şöyle. Ve ben geç başladım. İşte dediğim gibi oynaydım ama ne diyorum ben ya, çok saçmaladım. Koyun bulursak iyi olur. Aa, kömür var. Kazma var, tamamdır. Bu arada yeni Snapshot'ta oynuyorum. Bunları görebiliriz. Lan. Lan. Şunu alalım. Torç yaparız. Bana göre güzel bir seed'de başladık. Lan! Tam kıracağım da. Hadi hadi hadi, akşam olmadan. Bunları al. Zombi sesi de geliyor. Arkadaşlar şu çok küçük bir ihtimal var ama Hex serisini bırakabilirim. Benim bilgisayarım çok güçlü değil ve kasıyor. Ne denir ona? Şeyde modda kasıyor.
Ama çok küçük bir ihtimalle bitirebilirim. Yani. Şunu da al. Yani ben sadece ev yapıp diamond bulup şeye gitmeyeceğim. Nedir işte. Öyle yapmayacağım. Yapıtlar yapacağım. Oldukça ünlendi YouTube channel'larında. Evimi beyaz odundan yapabilirim çünkü beyaz odun normal oduna göre, yani meşe odununa göre daha fazla gözüme hoş görünüyor. Ama tabii ki de bunlardan toplayacağım. Al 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 hepsini. Bu da küçüğümüş. Lan çık. 40 geçiyor şimdi. Daha yeni tuttum. Kilometreyi. Kilometreyi yine tuttum. Kilometre. Konuşamadım. Güzel yapıtlar yapmayı düşünüyorum bu seride. 33 tane, 18 tane de bundan. Yani az olmuş 18 tane bence. Bayağı topladığımı sanıyordum ben. Ya burada güzel ya, kasmıyor çok fazla. Kasıyor da. Lan. Çok fazla kasmıyor. Yani hissettirmiyordur umarım size. Bu da ben FPS'yi görüyorum sağ üst, aman sol üst köşede. Çünkü 3'te oynuyorum. Yani benim bilgisayarım o kadar çok iyi bir bilgisayar değil. Ama bence şu durumda biraz eğleniyor gibiyiz. Biraz daha beni izleyen fazla olsa güzel olur. Neden olmaz? Ha, bu bölümde böyle ağaç toplayacağız. İlk bölümde yere doğru kazabilirim belki bile. Şu uzun ağacı kıracağım. Ter ya. Bir açıl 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 açıl. Hadi hadi hadi.
Bunları ben neden almadım? Akşam olmak üzere ya. Hızlı olmam lazım biraz. Lan. Hadi hadi. Yani özür dilerim arkadaşlar. Arka arkaya gidiyor tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk, tavuk. Kesme, kesme. Şuralarda bir yerlerde ya. Buraya böyle köprü de yapabilirim. Hoş olur. Bu gibi alanlarda bayağı koyun olabilir. Eğer koyun bularsak nasıl yere düştüm ben ya? Ha, yeni bayram. İnşallah kasmaz. Şöyle farklı renkte de oyun diyorum. Akşam oldu, ne yapacağız? Ses. Buna vurabiliyor muyum? Yes. Hemen yere kazmam lazım. Şöyle torç koyayım. Hatta şuraya koyayım. Lav var herhalde ya. Tamamdır. O lav mı su mu ki ya? Anlayamadım. Burada da yeni taşlar var.
Şu en son koyu ne? Koyu meşe odunuymuş. En son topladığımız. Ağaca bir girdim 24 tane. Maşallah büyük ağaçmış. Bir yerde lav var ya, bizi rahat bırakmayacak lav. Lav. Şeyim olsaydı yünüm. Yünden yatak yapacaktım. Zaten yünden doğru düzgün bir şey yapılmıyor ki. Bir halı yapılır. Tamam. Koy. Tekstürü pek kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü videolarda kasmaya neden oluyor. Zaten benim bilgisayarım bok getiriyor ve kasıyor. Bu nedenden dolayı kasmayacağım. Yani ne kasmayacağım? Tekstürü pek kullanmayacağım. Güzel bir tekstürü pek var da çok kastırıyor yani o da. Neydi bu taşın adı? Graniti. Tamam. Şöyle doğru düzgün şöyle bir. Çok yavaş kazıyor ölüm ya. Şu ağacın renkleri hiç sevmiyorum. Akasya ağacıymış. Şimdilik burada bir yaşamaya mecburuz. Yap. Bir tane şunu yapalım. Bir tane de furnace yapalım. 2 saattir kazıyorum. 20 tane toplayabilmişim anca. Bunlar da pişir. Yemek olsun. Bu daha iyi. Homo yok. Kırılsın bu. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım.
Böyle daha güzel olur. Ve buradan çıkmıyor. Neden? Buradan çıkıyor. Bu tabii ki de. Seed yazmadım arkadaşlar. Rastgele girdim. Şöyle biraz daha kazacağım cobblestone ve bir şeyler yaparız işte. Şöyle. Bir tane daha yapacağım. Buralarda böyle kalsın. Hayır, yine bir tane. Bir tane. Bu ikisi olsa. Bunun rengine bak. Uy. Tahmin ettiğim gibi değil. Bir. Bunlar da başımızdan sardık o tek tek odunlara. Aslında buraya güzel bir şey olurdu yani. Ben niye bunları buraya koydum ki? Şöyle. Şunlara bir bakacağım. Çok fena değil aslında. Şimdi şuraya hepsini at.
Evet. Neyse arkadaşlar, uzun bir bölüm oldu. Bir videonun daha sonra, yani bir videonun daha sonra geldik. Yani yeni serimizin başlangıcı bu. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireceğim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.